Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 18 Mart. Çanakkale Deniz Zaferi'ni kutladığımız ve şehitlerimizi andığımız bir gün. Aynı zamanda 18 Mart yakın tarihimize de Afrin Harekatı'nın yani Zeytin Dalı Harekatı'nın bitiş tarihi. Bugün başka bir şey konuşacağım ama öncelikle 18 Mart'ı unutmak mümkün olmadığı için onunla gireceğim. Daha sonra diğer konuya geçeceğim. Daha önce iki defa bununla ilgili makale yazmışım. Bu iki makaleyi size paylaşmak istiyorum. Köşe yazısı daha doğrusu. 2018'de yazmışım bu köşe yazısını. Adı da Vasiyeti Ceplerinde Olan Yiğitler. Onlar biz rahat uyuyalım diye değil, biz uyanalım diye şehit oldular. Aramızda hala görmeyenler ve duymayanları uyandırmak için de vasiyetlerinde bile o şok edici sözcükleri kullandılar. Şehidimiz mektubunda, kardeşim senden ricamdır, bana bir şey olana kadar sende saklı kalsın. Kardeşim bu savaş haç ile hilalin, imanla inkarın, hak ile batılın, küfür ve tevhidin savaşıdır. O yüzden anneme, babama, kardeşime, Nur'a söyleyin, üzülmesinler. Ömer Bilal Akpınar. Yengen nereye isterse oraya defnetsin ve hakkını helal etsin. Çok kahrımı çekti biliyorsun. Ama benim gönlümde geçen Eskişehir Vişneli Kava Şehitliği ya da Ankara Cebeci Şehitliği İhsan Yüzbaşı'nın yanı başı. Zeynom'a da anlat. Ben onlar gelecekte bu meselelerle uğraşmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalsın diye canımı verdim. Bilsin ve hakkını helal etsin. Mithat Tunca. Biz aşkı vatan için canını verenlerden öğrendik. Vasiyetimdir, şehit olursam Kutar Derneği aracılığıyla Telafer'deki Türkmen balalar, çocuklar için anaokulu, kreş veya kültür merkezi, devletin bana vereceği paradan yaptırılmasını ve ismimin konması. Reis vasiyetimdir. Aileme yetirsin. Telefondan gelen mesaj kayıtlı dursun. Şahit olsun. Musa Özalkan. Ağabey, olur da şehadet nasip olursa diye bildiriyorum. Devletimiz sigorta karşılığında ailemize yüklü miktarda tazminat veriyor. Bu parayla annemi babamı hacca gönder. Babamın borcunu kapat, sen de evlen. Helale hoş olsun. Sergen Pamukçu. Yiğitler aynı savaş meydanda şehadete yürüyen büyükleri gibiydi. Aziz hatırasına hürmet olmak üzere hemşerisi Kara Hüseyin tarafından çevrilen vasiyetname şu şekildedir. Aziziye Pınarbaşı ilçesi Kılıç Mehmet Bey köyünden Ahmet Efendi'nin kızı eşim Hanife Hanım'a. İşte bugün <clears throat> Seferberlik ilan edildi. Ben hem kendim hem mesleğim itibariyle tam bir asker hem de şerefli bir askerim. Asker olmam nedeniyle sevgili vatanımı savunmaya gidiyorum. Gidip gelmemek, gelip bıraktıklarını bulamamak da olabilir. Bu gibi durumların insanlık aleminde meydana geleceği inkar olunamaz. Böyle olmakla beraber şu vasiyetnameyi yazmak hemen ölmek demek değildir. Ulu Tanrı ve ilahi mukadderat ben seni, sen beni tanımadığımız ve bilmediğimiz halde uzak bir memleketten bizi birbirimize nasip etti. Allah'ın emri ve peygamber kavle uygun olarak nikahımız kıyıldı. Yaşadığımız sürece geçimimizi sağlamaya çalıştım. Fakat bizi toparlayıp bir araya getiren devletimiz harp ilan eder ve ben vatanım uğruna şehit olursam Ulu Tanrı elbet ruhlarımızı birbirine kavuşturur. Vatan uğruna şehit olursam bana ne mutlu. Böyle bir hal olduğundan mevcut olan eşyam ve taşınabilir mallarımdan mihri müeccecenizi, payınıza düşen tazminatı ve taşınabilir mallarımdan ve almanız için sizi vekil olarak görevlendiriyorum. Eğer bunlar yetmezse hakkınızı helal edeceğinize ve beni borçlu yatırmayacağınıza eminim. Birbirimize verdiğimiz sözlerden dönmemenizi ister ve umarım. Ruhuma bir mevlid okutmak vicdanınızda kalmıştır. Kendim için başka bir şey istemiyorum. Şehitlik bana yeter. 6 maddeden ibaret bu vasiyetnamemi aldığınız zaman yüksek sesle ağlamanıza razı değilim. Üsteğmen Zahit, Çanakkale şehidi. Onlar hep aynı ruha sahiptiler ve ona layık olarak yaşadılar. Kendilerinden inançları, sevdikleri ve vatanı için vazgeçtiler. Hiç çekinmeden ellerindeki avuçlarındakini bağışlayabildiler. Sanırım Hazreti Ömer şehitlerimizin yaptıklarını görseydi bu anlattıklarına onları da eklerdi. Hazreti Ömer şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber bir gün bizlere sadaka vermemizi emretti. O sıralarda mal bakımından oldukça zengindim. Kendimi kendime eğer Hazreti Ebu Bekir'i geçebilirsem mukadderse ancak bugün olabilir dedim. Ve malımın yarısını getirdim. Hazreti Peygamber aile efradına bir şey bıraktın mı diye sordular. Evet, onlara da bir şeyler bıraktım dedim. Ne kadar bıraktım sorduğunda da bunun kadar da onlara bıraktım cevabını verdim. Biraz sonra Ebu Bekir geldi. Hazreti Peygamber ona da ey Ebu Bekir, sen aile etrafına ne bıraktın? O da onlara Allah'ı ve onun Resulünü bıraktım dedi. Bunun üzerine <clears throat> Onu hiçbir zaman geçemeyeceğimi anladım. Ebu Davud, Tirmizi. Evet sizler bizler rahat uyumamız için şehit olmadınız. Siz bizim uyanmamız için şehit oldunuz. Yaptıklarınızı yalnızca kalpleri, kulakları ve gözleri mühürlü olanlar anlamadı. Geri kalan bütün vatandaşlar önünüzde saygıyla eğiliyor. Bir daha okumak istiyorum son cümleyi. Yaptıklarınızı yalnızca kalpleri, kulakları ve gözleri mühürlü olanlar anlamadı. Geri kalan bütün vatandaşlar önünüzde saygıyla eğiliyor. Yukarıda saydıklarımın hepsi Afrin Harekatı'nda şehit olanlar. Üsteğmen Zahit de Çanakkale şehidiydi. Bir kez daha hatırlatayım. Sonra aradan kısa bir zaman geçiyor ve Çanakkale Ruhu Afrin'de bir sonraki yazımı yazmışım. Başlık da öyle zaten. Çanakkale Ruhu Afrin'de. Allah'ıma bugünleri bize gösterdiği için şükürler olsun. Bugünleri bizi yaşatan başta şehitlerimizin, gazilerimizin ve tüm hizmeti geçenlerin önünde dualarımız, şükranlarımız ve saygıyla eğiliyoruz. Bugün geldiğimiz nokta Afrin'in çok ötesine geçmiş durumda. 15 Temmuz sonrasında bu ordunun onlarca yıl toparlanamayacağını iddia edenlere en güzel cevap Fırat Kalkanı ve Zeytin Harekatı ile verildi. PYD'yi yenilmez armada gibi dünyaya lanse eden ABD'ye Afrin'de yanlış atamadıklarını bundan daha güzel anlatılamazdı. ÖSO için terörist tabiri ve savaşmayı bilmiyor gibi suçlama yöntemlere Milli ÖSO PYD önüne katıp süpürerek cevap verdi. PYD'ye sırtını dayayanlara bu kanlı örgütün arkasında Kürt halkının durmadığını gösterdi. Kürt halkı Afrin'e de aynı Türkiye'de olduğu gibi teröristleri şehirlerinde istemediğini gösterdi. Yalnızca sırtını PYD'ye dayayanlar ve ÖSO'yla dalga geçenler bir kaz daha yere sırt üstü düştüler. Türkiye'nin yaptığı operasyonu küçümseyenlere bir küçük hatırlatma yapmakta yarar vardır. Aynı operasyonu Suriye içine kural tanımadan yapanlar bırakın harekatı bitirmeyi bir santim daha ilerleyemediler. Üç devleti arkasına alanlar operasyonlarında hala mevzi savaşı ötesine geçemediler. Türkiye'yi burada elde ettiği başarıyla birçok ülkenin hayallerini Orta Doğu tarihin içine gömdü. Evet, Türkiye için oyun kuramıyor diyenlere cevap 15 Temmuz'dan sonra defalarca verildi. Türkiye oyun bozmakla kalmadı, istediği oyun planlarını sahaya net olarak yansıttı. Bundan sonra bölgede ve dünyada bir şey yapmak isteyenlerin ilk kapısını çalacağı ülke Türkiye olacak.
Bursa'da daha önce yaşadığım bir olayı sizinle paylaşmıştım. Bir abimiz bana televizyonda yaptığım konuşmanın onlara moral verdiğini söylemişti. Ben de kendisine bu konuşmaları moral vermek için değil, yalnızca gerçeği anlatmak için yaptığımı söylemiştim. Tarih beni ve inandığım bu halkı mahcup etmedi. Söylediklerimizin bir gerçek olduğunu da gösterdi. Taksi çağırıyor gibi F-16 çağırıyoruz. Ordumuz dışa artık bağımlı değil. SİHA'larımız kuvvet çarpanı oldu. Bu dilleleri bir araya getirmeyecektiniz. ÖSO bildiğiniz gibi değil. Değil. Moral, ekipman ve eğitim olarak başka bir noktaya geldi. TSK her operasyon sonrasında kendisini anında yeniliyor anlatımlarının gerçek olduğunu herkes bir kez daha gördü. Size verdiğim söze hep sadık kalmaya çalışacağım. Gittiğim ve görmediğim bir yer ile ilgili görüş asla bildirmeyeceğim. İnanmadığım bir konuyla ilgili sizden destek istemeyeceğim. Bana bugüne kadar Allah'ın sayesinde sadık kalabildim. Bugüne kadar Allah'ın sayesinde sadık kalabildim. İnşallah bundan sonra da sadık kalmaya çalışacağım. Sizlerin gözü, kulağı olmaya devam edeceğim. Türk askeri ve milleti savunmada kalmayı hiç sevmez. Atak ve atakta olmayı tercih eder. Bunun iradesini ortaya koyan siyasi iradeye de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Son sözümde bana sıkça sorulan bir sözle bitirmek istiyorum. Münbiç'e gidersek ABD ile karşı karşıya gelir miyiz? Alparslan Malazgirt Savaşı öncesinde yapmış olduğu ünlü konuşma ile cevap vereyim. Ya muzaffer olur gayeme ulaşırım, ya şehit olur cennete giderim. Sizlerden beni takip etmeyi tercih edenler takip etsin. Ayrılmayı tercih edenler gitsinler. Burada emreden sultan ve emredilen asker yoktur. Zira bugün ben de sizlerden biriyim. Sizlerle birlikte savaşan bir gaziyim. Beni takip edenler ve nefeslerini Yüce Allah'a adayarak şehit olanlar cennete, sağ kalanlar gaziliğe kavuşacaktır. Ayrılanları ise ahirette ateş, dünyada da rezillik beklemektedir. Bu memleket, memleket olmayı başkalarının ne yapacağını düşünerek başarmadı. Çanakkale ruhu bu memlekette hiç gitmedi. Biz bazen kim olduğumuzu unuttuk. Hatırlayınca da sel olup akmaya başladık. Allah kutlu yolculuğumuza milletimizin yar ve yardımcısı olsun. Evet arkadaşlar, Çanakkale ruhu hiç bitmedi. Bunu bana Çanakkale'de bir şehit babası sormuştu. Afrin Harekatı'nda, düzeltiyorum, Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit olan bir babamız, evladın babasıydı. Şehit babamız. Oğlum dedi, Çanakkale ruhu devam ediyor mu? Dedim ki bunun en büyük abidesi sizin oğlunuz ve sizin oğullarınız gibi insanlar. Evet arkadaşlar, söyleyebileceğim tek şey bu.
Hiç bitmedi ve bitmeden de devam edecek. Bugün başlığı büyük tehlike diye attım. 18 Mart şehitleriyle başladık. Afrin Harekatı'nı bir kez daha andık. Büyük tehlike diye bahsettiğim bir konu var. Zaman zaman sizi bilgilendiririm. İyi haberlerle bilgilendiririm. Kötü haberleri de önceden vermeye çalışırım. Uyarmaya çalışırım. Elimden geldiği kadar adabımla, bildiğim kadarıyla haddimi aşmadan konuşmaya çalışırım. Evet, en büyük tehlikelerden bir tanesi nedir? Her zaman onu bir şekilde anlatırım. Anlattığım konulardan biri de şudur. İyiyken her şey çok güzel gider, ilerler. Ama bir gün hani bazı şeyleri ihmal etmeye başladığınız andan itibaren de sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yine 2018'de bir köşe yazısı yazmışım. Bu köşe yazısında Türkiye'nin savunma sanayi yolculuğunu dan bahsetmişim ve başına da şey demişim. Savulun akıncılar geliyor diye. Ve son bir paragrafını okuyayım size. Son kısmını okuyayım. Uzun, uzun bir köşe yazısı bu çünkü. Türkiye'nin önde aşması gereken iki temel nokta olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi her türlü araç sınıfında kullanılacak motor üretimi ve ilk yerli savaş uçağının üretimi. Bu üretimler Türkiye'nin dışa bağımlılığını en alt düzeye indirecektir. Yukarıda savunma sanayi anlatıyorum birçok şeyini. Türkiye bu noktaya rastlantı sonucu gelmedi. Müttefiklerimizin çıkar çatışması yaşandığımız zamanlarda bizi nasıl sattıklarını anladığımızda bu değişimin ilk kıvılcımları çıkmaya başladı. Bugün ise ülke büyüdükçe projelere daha büyük kaynak aktarmaya başladık. Alınacak ürünlere onda bir fiyat ödemeye başladıkça tasarruf edilen miktarlarda daha fazla Ar-Ge'ye para aktarabildik. Türkiye savunma sanayide kırılma noktası çoktan geçti. Bu kısır döngü kırılabildiği için de yerli ve milli olabildi. Şimdi gururla herkese şunu söyleyebiliyoruz. Savulun, Türkiye'nin yeni akıncıları geliyor. Şimdi sırada Türkiye'nin finans, enerji, sanayi modellerinde ne koyacağımız isimlere ihtiyacımız var. Özgün modeller bu ülkeye kendi hikayesini yazdıracak. Yazdırmayı başaranlar da tarihin altın sayfasına koyacak. Savun demişim. Evet, bu söylediğimin en önemli girişgahında, evet, savunma sanayinde işler çok güzel gidiyor. Ama bir sıkıntı her zaman iyi giderken de olabilir. Ben şimdiden hani iyi giderken söyleyeyim.
Bala sinek de konar arkadaşlar. Bala arı da gelir. Yani önünüze koyduğunuz zaman bazen kahvaltıda koyarsınız. İkisinin de geldiğini görürsünüz. Ve maalesef arıdan daha fazla sinek vardır. Tabii savunma sanayi bugün öyle bir noktaya geldi ki birçok kişinin iştahını abartmaya, yani iştahını kabartmaya başladı. Herkes buradan bir şekilde projeler içinde yer almaya çalışıyor. Bunların her biri çok doğru ve çok iyi niyetli çalışmalar. Bunun bir tarafı bu taraf. İkinci tarafı da tabii Türkiye'de büyük bir güç oluşmaya başladığında da artık herkesin ışınları, gözleri Türkiye'nin üzerine dönmeye başladı. Yani Türkiye'yi yapamaz ve beceremez diye alt düzeyde takip eden ülkeler bile en üst düzeyde Türkiye'yi takip etmeye başladı. Tabii bu istihbarat savaşlarını, bu ekonomik ambargoları ve Türkiye'den eleman devşirmek ve eleman kazanmak için de yüksek paraların dönmesine başlamaya başladı. Bu işi tabii en zorlaştıracak olan bölümlerden bir tanesi. Çünkü artık kötü de dövüşmeye başlayacaklar. Yani eskiden ambargoyla durdurmaya başardığını düşünen kişiler işte yüksek volüme çıkabilecekleri adımlar da olacak. Geçen belki ilk dün belki dikkatini çekmiştir. Bu Sayın Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan'la ilgili bir konuşma yaptı. Suudi Arabistan Türkiye'den SİHA talebinde bulundu diye. Ben de Süper Haber'de o gün Nedim'le beraberdik. Şey dedim yani ben 3 katı da verseler vermesi taraftarı değilim demiştim. Hala bugün de neden bu fikirde olduğumu biraz daha açmak isterim. Amerika Birleşik Devletleri yaptığı bir ürün eğer oyun bozucuysa İsrail'e vermiyor. Çünkü bugüne kadar bütün savunma sistemlerini İsrail'e vermiş olmuş olmasına rağmen bazılarını vermiyor. Çünkü sahaya girdiğinizde her şeyin bir başka tarafı vardır. Hani derler ya, usta her şeyi anlatır ama ustalık farkı denen bir şeyi eline tutar. Yani kalfa ayrılır, ustasının yanından da ayrılsa usta olur ama usta her şeyi öğretmez. O bir kritik şeydir, yerdir. Kıskançlıktan değildir. Onun durması gerekir. Onu herkesin kendi öğrenmesi gerektiği için öğretmez usta. Devletler ise kritik zamanda o sahaya süreceği piyonun büyüklüğünü ister. Yani elinde kalesi, elinde vezirinin olmasını ister.
Türkiye'nin şu anda SİHA'ları Türkiye'nin veziri arkadaşlar. Yani Türkiye oyun bozma yeteneğini şu andaki SİHA yeteneği üzerinden özellikle çok ciddi anlamda yapıyor. Asimetrik savaşla çünkü mücadele ediyor ve asimetrik savaşta en iyi kullandığımız SİHA. Elimizden geldiği kadar bunun yerine başka bir şey koyduğumuz anda evet SİHA'yı istediğiniz yere satabilirsiniz. Ama SİHA şu anda bizim için teknik bilgilerinin eksikliklerinin ve fazlalıklarının çok da fazla bilinmesini istemeyeceğimiz en kripto silah. En kripto silah. Rusya bir taraftan bunu ele geçirmeye çalışıyor. Belki hatırlarsınız yani Pantsir diye bir silah sistemi var. Yani iyi veya kötü. Ama kritik bir silah. Libya'da ele geçirildi. Türkiye ile ABD bir uçakla Türkiye'ye getirdiler ve beraber ortak inceliyorlar. Niye? Çünkü Rusya sahaya sürdüğü alçak ve orta irtifayın arasında kullandığı en önemli silah sistemi. Devamlı sahada karşılarına geliyor. Onun bütün ayrıntılarını bilmek tabii ki çok önemli. Hani derler ya bütün savaş stratejistleri, kendinizin çok iyi olmuş olması savaşta size %50 şans verir. Karşı tarafı biliyor olmanız ise size %100 şans verir. Eğer karşı tarafı çok fazla ilgilendirmiyorsanız ve onların eksik ve artılarını bilmiyorsanız savaşta %50 şansınız vardır. Herkes de savaşa %100 şansla girmeye çalışırlar. O yüzden SİHA'lar şu anda Türkiye'nin arkadaşlar en önemli kritik malzemesi. Ben satılması taraf değilim. Ben bir nacizane Türk vatandaşı olarak söyleyebileceğim tek bu. Devlet büyükleri karar verir. İkincisi, tabii istihbarat faaliyetleri de çok fazlasıyla artmaya başladı. Özellikle savunma sanayinde. Ve farkındaysanız arka arkasına savunma sanayinde karşı istihbarat tedbirleri anlamında kişiler de tutuklanmaya başladı. Bunlar ister malzeme satsınlar, ister bilgileri satsınlar, isterseniz ihaleyle ilgili ticari sırları satsınlar. Hiç fark etmiyor. Devlet şu anda ciddi anlamda bunu takip ediyor. Bu ikinci sorun. Üçüncü sorun da kendi içimizdeki sorunlar. Yani kaynaklarımızı doğru kullanıyor muyuz sorusu. Demin dedim ya, Türkiye'de maalesef şöyle bir sıkıntı vardır ve çoğu zaman da bunu yaşarız biz. Zaten o yüzden de öyle yerler oluşur. Mesela bir yere gidersiniz, o yerde Züccaciyeciler vardır. İşte manifaturacılar vardır. Ayakkabıcılar vardır. Ne diyeyim, kumaşçılar vardır. Hepsi sokağın hepsine, yani dersiniz ki bu sokağa özellikle buna tahsis ettiler mi? Hayır. Kural hep şöyle olmuştur. Bir adam gelmiştir, iyi iş yapmaya başlamıştır. Yanına birisi aynı dükkan açmıştır. O da yapmaya başlamıştır. Onun yanında bir tane daha atmıştır. Bir müddet sonra bakarsınız 10 tane yan yana şey. Bir müddet sonra da yavaş yavaş hepsi batmaya başlar. Çünkü her sokağın kaldırabileceği bir müşteri potansiyeli vardır. Yani müşteri atmadığına göre pazar azalacaktır. Rekabeti sürdüremeyen herkes de gidecektir. Yani insanları, kaynakları boş boşuna harcanacaktır. Savunma sanayi de böyle bir şey. Savunma sanayinde de arkadaşlar dünyadaki örneklerine bakarsanız, dünyadaki en büyük savunma sanayi şirketler Amerika Birleşik Devletleri'nde hala. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde kaç tane uçak üreten firma var? Kaç tane SİHA üreten firma var? Kaç tane zırhlı araç üreten firma var? Kaç tane çok iyi bildiğiniz tüfek, tabanca üreten firma var? Kaç tane? Binlerce falan değil herhalde. Ben size söyleyeyim. <laughs> İkişer tane. En fazla üçer tane. Her bir kalemde saydığım şeyde. Çünkü daha fazlasını sürdürebilmek mümkün değil. Türkiye şu anda İsmail Demir önderliğinde de bunu şu ana kadar sürdürmeye devam etti. Yani gördüğüm kadarıyla bunu doğru bir şekilde yönlendirerek gidiyor. Ama baktığımda hep aynı yerlere kaynak aktaran insanlar görmeye başladım. Yani aynı konuya kaynak aktarıyorlar. Aynı konuya kaynak aktarıyorlar. Arkadaşlar Türkiye bu kadar ihtiyacı yok. Yani Türkiye'ye yönelik bir pazar oluşturamaz. Yani Türkiye pazarı bir savunma sanayini ayakta tutamaz. Yani tutamaz. Yani eğer Türkiye'ye göre ayarlıyorsanız işinizi yapamazsınız. Yani dünya pazarına göre ayarlamalısınız. Türkiye sizin için ilk tespitleriniz ve Türkiye avantajınız olmalı, dünyaya satacak şekilde olmalısınız. Yani ben Türkiye'ye sattığımda ayakta kalırım mantığıyla bir savunma şirketi kuramazsınız. Kurarsanız da yaşama şansınız yok. Bu <laughs> ekonominin birinci kuralı yani. Bu kadar büyük pazar yok yani. Peki tehlike nerede? Aynen tehlike burada. Gelecek arkadaşlara onu öneriyorum. Savunma sanayi büyük bir sektör. Dilimleri çok fazla. Aynı yere oynamayın arkadaşlar. Yani girecek arkadaşlara da söylüyorum. Yüzlerce açık alan var ve kimsenin girmediği alanlar var. Ve o alanlar çok küçük gözüküyor gibi gözükse de <laughs> ben size bir şey söyleyeyim. Dünyanın en önemli dilimleri. Geçen gün bir arkadaşla konuşuyoruz. Hatta böyle bir firmayla karşılaşmıştım ben.
İDEF fuarına gittiğimde mayon üreten bir firmaydı. Mayon bildiğiniz hani var ya şöyle hani makine tüfeklere takılıyor, işte teker teker takıyorsunuz ve seri ateş etmenizi sağlıyor. Mayon, değil mi? Yani bildiğiniz mayon, çok basit gibi bir şey görünüyor. Yani uçak muçak falan değil yani. Arkadaşlar <laughs> dünyadaki en önemli eksiklerden bir tanesi şu anda mayon. Yani merminiz var, mayonunuz yoksa hiçbir anlamı yok. O zaman da arkadaşlar bana geldiklerinde sorduklarında demiştim ki tebrik ediyorum. Çok doğru bir yere yatırım yapmışsınız. <laughs> Mayon yani. Mayon. Dünyada yılda kaç milyar tane milyar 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 ötesi mermi üretiliyor. Ve bunların birçoğu da mayonlu üretilenler de var. O mayonlu üretenler için pazar çok büyük. Siz yaparsınız, girersiniz demiştim. Geçen gün konuştum. Arkadaşlardan bir tanesi dedi ki ya mayon sıkıntısı çekiyoruz dedi. <laughs> Mayon sıkıntısı çekiyoruz dedi. Dünyada mayon sıkıntısı var. Tavsiyem lütfen herkesin SİHA yapmasına gerek yok. Herkesin zırhlı araç yapmasına gerek yok. Herkesin işte ne diyeyim otobüs yapmasına gerek yok. Herkesin işte makine tüfek yapmasına gerek yok. Yapacaklarınız o kadar fazla ki. Yeter ki bununla ilgili doğru kişilerle, yani Savunma Sanayi Başkanlığı'na gidin, açıkları görün, açıklarla ilgili bakın, dünyayı takip edin, dünya ile ilgili bilgi almaya çalışın. Bu sektörü iyi bilen insanlarla görüşün ve onlarla irtibat kurun. Türkiye'nin iyi taraflarından bir tanesi, savunma sanayideki önemli şeylerden bir tanesi, geçmişe göre kırılganlığı da en ortadan kaldıran konulardan bir tanesi de, bunu söyleyeyim bitireceğim. Türkiye'de savunma sanayinde silahlı kuvvetlerle özel sektör çok önemli bir işbirliği yapmaya başladı. Yani kapılarını silahlı kuvvetler açtı ve ihtiyacı olan malzemeyi beraber geliştireceği ortamlar yaptı. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi aslında Selçuk Bayraktar'dır. İlk SİHA'ların yapılma süreçlerinde. Şimdi tabancalar, tüfekler, araçlar ve diğerlerine baktığınızda her biri gidiyor ve beraber orada sahanın ne ihtiyacı olduğunu öğrenerek beraber üretmeye çalışıyorlar. İnşallah bundan vazgeçmezler. İnşallah bu kötüye kullanılmaz. Yine söylüyorum. Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de şu. Hala aynı şey devam ediyor. Maalesef. Çok yol alındı. Yerli üreten bir kaliteli bir malzeme varken hala yurt dışından yedek parça olarak bazı malzemelerin, çok önemli malzemelerin hala yurt dışından aldığını duyuyoruz. Ve hala en azından şahsen ben gözlemliyorum. Yerli kaliteli ürün varken Yurt dışından fiyat avantajı da varken neden yurt dışından alır sorusunu bence hem Savunma Sanayi Başkanlığı hem bununla ilgili bakanlıklar muhakkak araştırmalı ve bu şikayetleri, bunlarla ilgili şikayetleri değerlendirmeli. Çünkü bu şikayetler çok doğru şikayetler arkadaşlar. Birçok firma şikayette bulunmuyor. Neden de bulunmadığını söyleyeyim. Yani devletimize zarar vermemek adına bulunmuyor veya bu konuyu açmamaya çalışıyorlar. Ama ben bu ülkeyi seven birisi olarak söylüyorum. Lütfen Savunma Sanayi Başkanlığı'nın elinde kim ne üretiyor'un bütün envanter dökümü var. Savunma tedariki yapan, işte Milli Savunma Bakanlığı olsun, İçişleri Bakanlığı olsun, isterseniz diğer kurumlar olsun. Buradan alıp öğrenebilirler. Türkiye'de üretilen bir şey varsa yurt dışından almamaya özen gösterebilirler. Ben size tehlikeleri söyledim bakın arkadaşlar. En önemliden bir tanesi yine aynı şeyi söyleyeyim. Pasta iştah kabartıyor. İştah kabartırken de iyi niyetli insanlar kadar kötü niyetli insanlar da gelir. Mesele bu kötü niyetli insanları uzakta tutabilmek ve savunma sanayini o koruma zırhından çıkmasına müsaade etmemek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki yayınımızda inşallah beraber olacağız arkadaşlar.